Nerede kaldı bu çocuk Ulviye? Gelsin patlatacağım ensesini.
Tek bildiğin şey ense patlatmak Davut. Ben burada meraktan ölüyorum. Ya çocuğun başına bir şey geldiyse?
Ne gelecek Ulviye? Kazık kadar herif.
Ha, geldi galiba. Ah, ne oldu Ayşeciğim?
Bulamadın mı kızım?
Bulamadım enişte, her yere baktım. Parka, çarşıya, arka sokağa. Halis'i de gören olmamış, Abadi'yi de. Sanki yer yarıldı, içine girdi ikisi de.
Tövbe. Nereye gitti bu çocuk Ulviye?
Hiçbir şey düşünemiyorum Davut. Karakola haber versek mi acaba?
Sen de bak Abadi, şüpheli birini görürsen havla.
Dur evladım Halis, oyun oynamıyoruz burada.
Oyun değil Muvaffak amca, sana yardıma geldik. Tut dedim mi tutacaksın Abadi, tamam mı?
Halis evladım, en iyisi sen evine git. Annem babam merak edecek.
Etmezler Muvaffak amca. Kazık kadar adam oldum diyor babam. Abadi de yanımda. Muvaffak amca düdük çalar çalmaz fırlayacaksın Abadi, tamam mı? Çaktırmadan şu gelen adama bak Muvaffak amca. Tıpkı kapkaççı tipi var. Seni soyanlardan biri olmasın.
Hayır evladım, nereden çıkartıyorsun? Boşuna günahını alma insanların. Bir şey değil, başımı derde sokacaksın.
Eskiler alırım eskici. Oo! Hayırlı günler hocam.
Sana da hayırlı işler Hüseyin Efendi.
Ne o tertibim? Ne bu pozlar böyle anlayalım. Ne bu havalar koruma memuru gibi?
Söylemem Hüseyin amca, gizli görevdeyim.
Aşk olsun tertibim, biz yabancı mıyız? Hani biz seninle sırdaştık eskiden?
Konuşma benimle Hüseyin amca, tanıyacaklar.
Hüseyin Efendi bakma sen ona. Merak edilecek bir şey yok. Ben beni soyan kapkaççıları belki tanırım diye buraya geldim. Halis de bana yardımcı olmaya çalışıyor.
Ha, aman ha hocam, dikkat et bir daha çarptırma cüzdanını. Memleket hırsız uğursuz doldu. İstersen ben de biraz takılayım buralarda. Ha?
Delikanlı yine sana kaldı galiba ha?
Mecburen Cafer. Bilge'nin işi var. Bugün de oğlumla birlikte yapacağız programı.
<laughs> Cenap Bey biliyor mu burada beklediğinizi?
Biliyor biliyor, şimdi iner.
İyi günler Aydın Bey.
İyi günler.
Cenap Bey'i bekliyorsunuz değil mi efendim? Ne tatlı yanakların var senin öyle tombul tombul. Son programı bugün yanılmıyorsam.
Maalesef özleyeceğiz Cenap abiyi.
İnsan adamı özlenmez mi hiç?
Ben de Almanya'ya gidiyorum yakında, orada da görüşeceğiz Cenap Bey'le.
Öyle mi?
Hah, burada mısınız? Ne yapıyorsunuz efendim?
Cenap Bey'i bekliyoruz efendim.
Buyurun.
Ah, iyi insan lafı üstüne gelirmiş. İyi günler Cenap Bey.
İyi günler hanımefendi. Sabriciğim nasılsın?
Sağ olun efendim, siz de iyisiniz inşallah. Ayla Hanım lütfen evinize girin.
Ay, karışmayın efendim, Cenap Bey'le konuşuyoruz görüyorsunuz.
Biz gidelim Cenap abi.
Geliyorum canım içi.
Veda programınızı dört gözle bekliyoruz Cenap Bey.
Dinleyin hanımefendi. Tavsiye ederim.
Kaçırmayacağız efendim. Başarılar dilerim.
Hadi efendim girin içeri.
Babacığım gel bana sokul bana nazlanma Gül, sokul bana sokul.
Anam!
Ne diyor bu?
Ne diyor Cafer Bey? Ben de merak ettim.
Fesubhanallah. Size ne efendim?
Hiç efendim hiç. Konuşuyor öyle saçma sapan.
Haklısın Cafer'ciğim. Ama biraz fazla konuşuyor.
Hadi Cenap abi geç kalıyoruz.
Çok nazlandın Gül, kaçma Gül, sokul bana sokul.
Bana bak kapat çeneni, kırarım ağzını burnunu sen. Al şunu götür aşağıya Gül. Gözüm görmesin. Elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Kaçma Gül, sokul bana nazlanma Gül. Hadi gel Gül, sokul bana sokul.
Hadi ama Cenap abi.
Geliyorum.
Kaçma Gül, kaçma babacığım.
Program hazır mısın delikanlı? Hı? Heyecanlı mısın?
Ah, hepimiz çok heyecanlıyız Cenap Bey. Sizinle gurur duyuyoruz.
Çok incesiniz hanımefendi.
İnşallah Almanya'yı da fethedeceksiniz Cenap Bey.
Mutlaka. İnşallah. Tartışmasız.
Efendim girin içeri, vallahi şimdi kapıcının mapıcının yanında.
Çekmeyin öyle efendim. Güle güle Cenap Bey.
Hoşça kalın.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Hadi eyvallah Cafer.
Buyurun. Buyurun.
O karşılaştığımız gün tahliller için mi gelmiştiniz hastaneye?
He, kan verdim.
Niye bir şey söylemediniz peki?
Bize de bir şey söylemedi kızım, sır küpüdür sağ olsun.
Annem onun için babamla gidiyor zaten Zeynep. Tahlil sonuçlarını da gizlemesin diye.
Sen önüne bak oğlum. Zaten hava yağışlı. Ha, tam yolunda öyle sürat yapacağım diye zırt bir şerit değiştirmeye kalkma.
Merak etme babacığım. İki saatte oradayız. Ha anne, sonuçları alınca biz de arayın, tamam mı?
Tamam oğlum, ararız. Sen önüne bak.
Evet Ali, iki saatte gideceğim diye gaza yüklenme öyle. Zaten bir tanecik nişanlımız var şu dünyada.
Duydun mu Sıpa?
Sen otur abadi. Rahatına bak. Çok yoruldum bugün. Otursun tertibim. Dinlensin garip.
Keşke Muvaffak amcayı bırakmasaydık orada. Tek başına başa çıkamaz hırsızlarla.
Sen şimdi bırak Muvaffak amcanı da senin tertibin ne haltlar karıştırıyormuş öyle.
Ne haltlar karıştırıyormuş?
Geceleri rahat durmuyormuş. Kadınlara falan gidiyormuş.
Kendisi mi söyledi?
Söyledi ya. Hem de böbürlene böbürlene.
Görür gününü adi. Boğma söylemezsin.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Apartmana da dönmemiş daha.
Eyvahlar olsun abla, aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ah, dur Ayşe'cim, zaten ne yapacağımı şaşırdım. Daha fazla moralimi bozma benim.
Bulamadınız mı Davut Usta?
Bulamadık Dilek. Her tarafa baktık amcamla.
Allah Allah, nereye gitti bu çocuk? Hastaneye gitmemiş. Liseye baktık, voleybolcu kızlara da gitmemiş. Vallahi aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Tövbe yarabbi.
Böyle şeyler söyleme Davut. Mein Gott, nerede bu çocuk?
Bir daha bu kafası yalnız başına hiçbir yere bırakmayacaksın Ulviye. Tamam mı?
Gelsin bu sefer sahiden patlatacağım ensesini.
Ne demek ense patlatmak Davut? Böyle bir durumda onu mu düşünüyorsun? Benim korkudan kalbim duracak.
Deli ediyor beni Ulviye.
Ben de kızdım amca. Salaklık bu tertip mi yaptı?
Sen karışma tertip. Zaten sinirler gergin.
Davut, daha fazla bekleyemeyiz. Hemen polise haber vermeliyiz.
Ah! Geliyorlar.
Ah my God, çok şükür.
Neredesin sen? Dumkov?
Dumkov yok Davut. Dur, önce ne olduğunu anlayalım. Halis nerelerdeydin yavrum? Meraktan öldürdün bizi.
Ne bakıyorsun öyle yüzümüze? Anlatsana.
Muvaffak amcanın yanındaydım. Ne var?
Ne işi varmış senin Muvaffak amcanın yanında?
Kızma ustam kızma. Çocuk kahraman kahraman. Parası çalınmasın diye ihtiyar adamın yanında durmuş.
Ah Halis, neden haber vermiyorsun bize yavrum? Bak elim ayağım titriyor korkudan.
Özür dilerim anne.
Niye haber vermeden gidiyorsun Adi?
Sen karışma hadi. Yolda gördüm Muvaffak amcayı. Nasıl haber vereyim?
Telefon etseydin Adi.
Ay bırak şimdi bunları tertip, sırası mı? Bir daha sakın bizi merakta bırakma tertip. Sana bir şey olursa çok üzülürüm vallahi.
Olmaz bir şey Dilek. Ben güçlüyüm. Seni korurum ne tatlı.
Korur bacım. Kahraman çocuk kahraman. Aslan gibi maşallah. <laughs>